Üniversite öğrencisiysen ve staj yapacak yer arıyorsan bu video tam da sana göre. Merhaba arkadaşlar, ben Buğra ÖZTÜRK. Endüstri mühendisliği son sınıf öğrencisiyim. Daha önce 5 kere staj arama sürecine girdim. Bugün sizlere bu süreçlerden öğrendiklerimi aktarmak istiyorum. Hazırsanız başlayalım. 1. Başvuru dönemini kaçırma. Eğer kısa dönem yaz stajı yapmak istiyorsan ilanlar Şubat ayında açılıyor genellikle ve Mart ayının sonuna kadar açık kalıyorlar. Bu dönemlerde beğendiğin firmaların web sitelerine gidip oradan ilanlara başvurabilirsin. Uzun dönem yapmak istiyorsan da ihtiyaca göre yılın her döneminde açılabiliyor. Diyelim ki başvuru dönemini kaçırdınız. Bu staj bulamayacaksınız demek mi? Hayır değil. Ben de daha önce bu başvuru dönemlerini kaçırmıştım. Ama yine de iyi bir Alman firmasında stajımı bulmuştum. Nasıl bulmuştum? LinkedIn'i etkili kullanarak bulmuştum. LinkedIn'den insan kaynaklarına bağlantı istekleri atın. Onlara özelden yazın. Ben böyle böyle yaz stajı yapmak istiyorum. Sizin uygun bir ilanınız, pozisyonunuz var mı? Eğer uygun açık bir pozisyon olursa onlar sizi yerleştirir. Bu arada bunun için çok fazla insan kaynaklarına yazacaksınız. Çok az kişi geri dönecek. Ama bir kişi döndüğünde zaten işinize yarayabiliyor. Başka bir yönteme geçelim. Üniversitenizin kariyer ofisi. Bazen firmalar genelde ilan açmıyorlar. Doğrudan staj ilanlarını üniversitenize gönderiyorlar. Bu durumda rekabet de daha az olduğu için kabul alma şansınız, geri dönüş şansınız daha fazla oluyor. Bu yüzden muhakkak üniversitenizin kariyer ofisini kontrol edin. Web sitesine bakın. Ne ilanlar açılmış, açılıyor vesaire. Bunları düzenli olarak takip edin. 4 numara. Tek bir CV ve ön yazınız olmasın. CV ve ön yazı taslağınız olsun ve başvurduğunuz ilana göre bu CV ve ön yazı taslağınızı optimize edin. Bu şekilde daha uygun başvurular yapacaksınız. Daha güçlü bir aday olacaksınız. Bir de CV'niz İngilizce olsun. Ön yazınız ise açılan ilanın diline göre şekillensin. Yani ilanı Türkçe açtılarsa ön yazınız Türkçe olsun. İngilizce açtılarsa da İngilizce olsun. 5. Öğrenme isteği ve esneklik. Öğrenmeye ve sorumluluk almaya hevesli olduğunu göster. Aksini belirtecek ifadelerden kaçın. Bir de esnek ol. Sadece tek bir departman hedefin olmasın. Yani ben sadece şu departmanda kendimi geliştirmek istiyorum. Bu yüzden sadece bu alandaki ilanları açığım gibi bir ifade gösterme. Çünkü bazen insan kaynakları sizi başka departmanlara yönlendirebiliyorlar. Orada da şansını arttırabilmek için biraz daha esnek olmayı deneyebilirsin. Ki zaten staj bir öğrenme süreci olduğu için, öğrenme ve keşfetme süreci olduğu için sizin için daha sağlıklısı da biraz daha esnek olmak olacaktır. Son olarak bu süreçte zorlanmanız oldukça normal. Ben de zorlandım, arkadaşlarım da zorlandı. Ama bu işi oldurtabilmek için yapmanız gereken şey vazgeçmemek, devam etmek, başvurunuza devam etmek, metotlarınızı iyileştirmek. Eğer vazgeçmezseniz, pes etmezseniz eninde sonunda başaracaksınız. Başka tüyolardan bahsedeceğim ikinci videoda gelecek. Sorularınızı yorumlara yazarsanız cevaplarım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.